Bunu çok şükür sürdürüyoruz. Bundan sonra da nasıl sürdüreceğimizin planlarını yapıyoruz. E, rekabet, zaten bütün bu çalışmaları yapmasaydık biz, kimle nasıl rekabet edeceğimizi bilmeseydik, bugün dünyanın en çok ülkesine uçan havayolu biz olmamış olurduk, bir başkası olmuş olurdu. E, karlılık olmasaydı bu uçuşları yapamazdık, bu uçakları alamazdık. E, çünkü devlet sübvansiyonu yok eskiden olduğu gibi, artık kendi ayakları üzerinde duran bir şirket Türk Hava Yolları. Akademi anlamında da, eğitim anlamında da bir maliyet merkezi e, ola gelen e, kurum artık bir kar merkezi haline geldi. E, eğitimden para kazanmak güzel bir iş çünkü bütün dünyanın havayolu çalışanlarını eğitiyorsunuz. Bu anlamda sürdürülebilir bir şey. Dünyada çünkü havacılık sektörü büyüyor. Sadece Türkiye'de büyümeyecek, dünyada büyüyecek havacılık sektörü. Bir önemli enstrümanımız bunda arkadaşlar. Ee, özellikle uçak içi e, müşterinin, e, yolcunun en fazla Türk Hava Yolları çalışanına sıcak teması yaşadığı. Çünkü uçağın içerisinde e, en fazla vakti geçiriyor. E, bilet alırken beş altı dakikada biletini alıyor. Ondan sonra geliyor on on beş dakikada check-in'ini yapıyor, uçağa biniyor. Ama en kısa yolculuk işte indi, bindi bir saat sürüyor. Uçağın içerisindeki personelle bir saat birlikteler. Orada aslında müşteride e, Türk Hava Yolları'nın hizmetiyle ilgili algı o noktada oluşuyor. E, bu noktada bizim en önemli enstrümanımız arkadaşlar Türk konukseverliği, Türk misafirperverliği. Bu kendi kültürümüzden, kendi genetik mirasımızdan gelen bir şey. Bu en kolay kullanacağımız sermayemiz belki. E, ona işe, onu işe koşup güler yüzlü hizmet, kaliteli hizmet ve güvenilir ve güvenli hizmeti bir araya getirdiğinizde de bu anlamda kabinin içindeki e, yolcu tatminini de e, gerçekleştirmiş oluyoruz. Saydığım pek çok şeyler bizim özellikle öz kaynaklarımızdan sahip olduklarımız rekabet avantajımızı e, ortaya çıkarıyor. E, biraz kuramsal notlarla isterseniz devam edelim. Stratejik yönetimi kavrayabilmek için üç temel kuramdan söz ediliyor aslında. Birisi strateji, klasik süreç, klasik stratejik yönetim modeli. İşletme ve çevresinin aslında analizini yapıyor bu. Sizin de derslerinizde çok sıkça kavrama tanıdık olduğunuz SWOT analizi yapıyor. İkincisi kaynaklara dayalı bir yaklaşım. Bu yaklaşım işletmenin sürdürülebilir rekabet avantajı geliştirmesine yardım edecek kaynakların ele geçirilmesini ve yönetilmesini esas alıyor. Bunları doğru yönettiğiniz sürece bu anlamda başarıya ulaşıyorsunuz. Üçüncüsü ise paydaşlarla ilişkilerin analizi ve yönetilmesi yaklaşımı. Yani siz tek başınıza yapmıyorsunuz bu, bu hizmetleri. E, Pek çok paydaşınız var. Hizmeti sunma yönünde de pek çok paydaşınız var. En önemli ortağınız da aslında müşteriniz. E, İşletmeyi karşılıklı yarar paydaşlar ve onlarla kurulacak ilişki biçimi işletmeyi karşılıklı yarar ilişkilerin biçimlendiği bir sözleşmeler ağı merkezine dönüştürüyor. Yani e, bir anlamda siz müşteriye bir takım e, bir hizmet vaat ediyorsunuz ve bu hizmeti gerçekleştiriyorsunuz. Ondan sonra da onun e, karşılıklı memnuniyetini ve mutluluğunu yaşıyorsunuz.
İşletme stratejisi kaynaklar ve yetenekler üzerine aslında inşa ediliyor. Biraz önce de üzerinde durduğumuz gibi. Kaynaklar işletmenin ürün ya da hizmet yaratmada kullandığı girdiler, input dediğimiz tarafı. Yetenekler ise ürün ya da hizmet yaratmada işletmenin fiziksel ya da fiziksel olmayan kaynaklarını kullanma becerisi olarak karşımıza çıkıyor. Temel yetenekler tabii işletmeyi rakiplerinden farklılaştıran kabiliyet ve kapasiteleridir. İşletmelerin her düzeydeki yöneticileri bu anlamda kabiliyet anlamında ve kapasite anlamında en büyük sermayesidir işletmelerin. İsterseniz buraya kadar olan kısımla ilgili sorularınız varsa ben onları cevaplamaya çalışayım. Türk Hava Yolları ile ilgili, Türk Hava Yolları Akademisi ile ilgili, bu anlamda orada uygulanan stratejik yönetim süreçleriyle ilgili. Ondan sonra devam edelim. Buyurun.
Hocam ben şey soracaktım. Kriz döneminde yatırım yapmayı hedefledin, hedeflediğinizi söylediniz. Bu kaynağı nasıl yarattınız kriz döneminde?
Şimdi biliyorsunuz kriz dönemi iki bin yedi iki bin sekiz yıllarına dayanıyor. iki bin üç yılında Türk Hava Yolları yönetimi değiştiğinde stratejik yönetim ilkelerini ve temellerini uygulamaya başlayarak İstanbul'u hub olarak belirlediler, kullanmaya başladılar ve o dönemden itibaren de ciddi bir kaynak birikimi sağlanmaya başladı. Yani iki bin yedide kriz yılına gelindiğinde Türk Hava Yolları'nın kasası doluydu. Nakit paramız vardı. Bu bir rekabet avantajıydı bizim için. Herkes uçak satarken, herkes uçak siparişi iptal ederken biz onların iptal ettiği uçakları çok daha avantajlı fiyatlarla satın almaya başladık. Çünkü bu kaynak yaratılmıştı. Yani öngörülmüştü aslında, büyüme hedeflenmişti ve planlanmıştı. Buyurun.
Peki Türkiye, hani İstanbul'a dediniz çok büyük bir tesis kurduk, tamir falan. Peki Türkiye'nin planları arasında kendi uçağını üretmek falan var mı yani? Mesela iki bin yirmi üçe girerken dediniz iki yüz tane uçak sayımızı dört yüze çıkaracağız.
Türkiye'nin
Bu çok büyük bir, tanesi de üç yüz milyon dediniz. üç yüz milyon dolar dediniz. Çok büyük bir maliyet yapıyor.
şimdi dünyada biliyorsunuz iki ana üretici var. Ee, Hem dar gövdeli hem geniş gövdeli uçak üreten ve bütün dünyayı bunları satan. Tabii yolcu uçağı ve uzun menzilli olarak kullanılacak uçakların çoğu e, hepsi bu iki tedarikçiden e, tedarik ediliyor. Türkiye bin dokuz yüz ellili yıllarda aslında kendi uçağını üretme pratiklerini geliştirdi e, ve ilk üretimlerini de gerçekleştirdi. Ama sonrasında Türkiye'de yaşanan süreçler e, bunu baltaladı ve geldiğimiz noktada Türkiye yeniden gündemine aldı e, kendi uçağını üretmeyi. Medyadan da takip ettiğiniz gibi kendi uçağını üretmesi için Türkiye'nin e, hemen hemen pek çok kuruluş adeta birbiriyle yarışırcasına e, bu sürece katkı vermeye çalışıyor. E, Biz de Türk Hava Yolları olarak özellikle eğitim sektöründe ben temsil ettiğim akademi itibariyle de Türkiye'nin kendi uçağını ürettiğinde bu işin eğitiminin nasıl yapılacağı noktasında İstanbul Ticaret Odası ile yakın çalışma e, mesaisi içindeyim. Ve bununla ilgili yapılan çalıştaylarında hemen hemen hepsine e, katılıyorum.
Buyurun.
E, bu e, Türk Hava Yolları'nın büyümesinde en büyük etkenin rakiplerimizin e, bilgilerine ulaştığını söylemiştiniz. E, peki
Rakipleri takip etmek ve analiz edebilmek.
bu bilgileri hani kolay, ulaşmanın kolay olmadığını düşünüyorum. Hani e, bu gizlilik e, esasında hani e, çok zor bir şey olduğunu düşünüyorum. Buna nasıl ulaşabildiniz hocam?
Şöyle, bu tabii hani gizli bir bilgi var bir yerde hı hı. ve biz ajan gibi gidiyoruz o bilgileri alıyoruz değil. Biz rakiplerimizi tanıyoruz. Rakiplerimizin ne yaptığını biliyoruz. Rakiplerimizin geçmişten bu yana hangi hızda büyüdüğünü, bunları analiz etmek gerekiyor. Bunların e, çoğunun raporları uluslararası e, sektörlerde yayınlanıyor bu raporlar. Tabii bu verilerden yararlanmayı bilmek lazım. Yani stratejik liderin bir özelliği de tabii veriye nasıl ulaşacağını bilmek. Ulaştıktan sonra da o veriden nasıl yararlanıp o veriyi nasıl okuması gerektiğini bilmek. Onun üzerinde de kendi stratejisini inşa edebilmek. Dolayısıyla zahmet isteyen bir şey bu, çaba isteyen bir şey, emek isteyen bir şey, çalışmak isteyen bir şey. Bizim Sayın Genel Müdürümüz hem öğretim üyesi kendisi hem de çok iyi bir yönetici. Günde yirmi beş saat çalışacağız arkadaşlar diyor. Ee, ve hakikaten e, biz yirmi beş saat değil belki ama yirmi saati e, buluyoruz çalışma yaşamında. Buyurun.
Hocam ben İ B F mezunlarının Türk Hava Yolları'ndaki kariyer olanaklarını merak ediyorum ama.
Şimdi çok yakında aslında bundan bir ay önce e, Türk Hava Yolları'nın internet sitesinde e, kariyer e, olanakları bölümünde sadece ve sadece İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının alınacağı bir uzman ilanı verildi. E, aşağı yukarı yirmi bine yakın başvuru aldık. E, bizim alacağımız uzman sayısı tabii ilk etapta elli ya da yüz arasında e, ihtiyaca göre. E, fakat e, Türkiye'nin en önemli markası, Türkiye'nin en büyük kurumu, e, dünyanın en gözde kurumlarından birisi olma yolunda çok hızlı ilerliyor. Avrupa'nın birincisi zaten ama Avrupa artık bizim e, şeyimiz, rekabet alanımız değil. Biz bütün dünyada kendimizle rekabet eder hale geldik gerçekten. Bunu e, bir gururla söylüyorum. Hem e, kurumun bir çalışanı olarak hem de e, bu ülkenin bir vatandaşı olarak. E, bu anlamda e, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin mezunları hakikaten Türk Hava Yolları'nda kariyer imkanları var. Ama tabii çok fazla mezun var Türkiye'de. Yani sizi yanınızdaki mezundan ayıracak bir takım özelliklerinizin olması gerekiyor. Bu da tamamen okul yıllarını nasıl geçirdiğinize bağlı, kendinizi nasıl donattığınıza bağlı ve kariyerinizi nasıl tasarladığınıza bağlı. Kariyer de sonuçta bir tasarım işi. Ee, şu anda hedeflerinizi koymanız lazım. Ona uygun olarak donanmanız lazım. Ve ondan sonra da kararlı olup işin peşini bırakmadan gidip işi söke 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 almanız lazım. Buyurun.
Türkiye şu an hani Türk Hava Yolları dünyada en çok yere giden hava yolları şirketi olarak söylediniz. Hani dünyada bu bakımdan.
Dünyanın en çok ülkesine uçan, doksan iki ülkeye uçuyoruz. doksan iki ülkede iki yüz iki şehre uçuyoruz.
Peki bu gösterge dünyanın en iyi havayolu şirketinin Türk Hava Yolları olduğunu mu gösteriyor yoksa başka bir şeylere de bağlı mı?
Mesela nelere bağlı olabilir başka?
Ya uçak sayısı
Şimdi uçak sayısı anlamında dünyada bir numara değiliz. Bu kadar uçak sayısıyla bu kadar çok noktaya uçmak nasıl bir planlamaya gerektirir? Bir stratejik planlamaya gerektirir, değil mi? Uçaklarımızı maksimum e, saatte havada tutmayı gerektirir. Dolayısıyla maksimum saatte yolcu taşımayı gerektirir. Dünyanın her tarafını birbiriyle bağlamayı ve bunu İstanbul üzerinden yaparak başardığımızı ifade etmiştim. Dünyanın her tarafını birbiriyle bağlamayı hedeflemeyi gerektirir. Dolayısıyla stratejik yönetimin hani kavramlarından birisi stratejik planlama demiştik ya. Bu planlamayı iyi yaptığınız sürece e, bunu başarmamak için bir neden yok.
Peki şu an dünyada kaçıncı sırada? Yani Türk Hava Yolları her şeyde bir sıralama oluyor dünyada.
Şimdi değişik alanlara göre sıralanıyor. Mesela uçak içi ikramda bir numarayız. Dünyanın en çok ülkesine uçan havayolu olarak bir numarayız. En fazla destinasyona uçan havayolu olarak bir numarayız. E, karlılık zaten hani onu sorgulamaya gerek yok. Karlılık olmasa böyle bir yapı olmaz. Çünkü devlet sübvansiyonu yok. Başka hangi alanlar var mesela merak ettiğiniz? Özlük hakları açısından e, ilk üçteyiz. Yani personelin aldığı maaşı itibariyle özellikle kabin personelimizin hakikaten çok şanslılar arkadaşlarımız. Bunun da farkındalar ve iyi değerlendiriyorlar. Bu anlamda dünyada ilk üçteyiz. E, pek çok ülkeyle çok rahat rekabet edebilen e, şartlara sahip bir havayolu olarak da e, o nedenle yani her geçen gün ödüllerin üzerine de başka ödüller katıyor. Ödüllerle taçlandırmak hakikaten başarıyı güzel. Motivasyon artıyor insanın. Motivasyon çok önemli bir unsur. E, marifet iltifata tabidir diye bir hani eski sözümüz vardır biliyorsunuz. E, şimdi stratejik yönetim, stratejik yönetimde stratejik düşünme ve planlama üzerine isterseniz birazcık durayım. Onunla ilgili örneklerimizi de çoğaltalım. Stratejik düşünme, işletmeyi ve onun rekabetçi çevresini içeren büyük resmi görme. Çünkü büyük resmi göremeden planlama yapamıyorsunuz. Büyük resmi göremeden varacağınız noktayı belirleyemiyorsunuz. Onları uyumlu olarak bir araya nasıl getireceğini keşfetme ve uzun dönemli bir bakış açısına sahip olma, bu bakış açısını kazanma anlamına geliyor arkadaşlar. Stratejik düşünme hem stratejik yönetimin başlangıcı hem de her aşamada gerekli bir yetenektir. Bunun bir yetenek olmasını özellikle vurgulamak istiyorum. Ee, hani kimine göre bu doğuştan gelen bir yetenektir, sonradan kazanılmaz filan ama biz bu anlamda da çalışanlarımıza, özellikle Türk Hava Yolları'nın gelecek nesildeki yöneticilerini yetiştirmeye katkı vermek için Türk Hava Yolları Akademisi'nin altında, Türk Hava Yolları Eğitim Başkanlığı altında bir liderlik akademisi kurduk. Liderlik Akademisi'nden kastımız şuydu. Ee, Türk Hava Yolları tabii yurt dışına özellikle tayin ettiği, yurt dışında uçtuğu noktalara tayin ettiği yöneticileri adeta e, Türk Hava Yolları'nın büyükelçisi gibi çalışıyorlar. Yani orada bizim Dışişleri Bakanlığı'ndan giden büyükelçi kadar e, önemli figürler. Çünkü oranın insanlarının Türk Hava Yolları ile uçmasını sağlayacak bütün organizasyonu, bütün yapıyı, bütün altyapıyı onlar kuruyorlar. Ve oradaki pek çok paydaşla da iletişim halinde olmak zorundalar. Çünkü müşteri sayımızı artırmak zorundayız. Onlara ürünümüzü pazarlamak, beğendirmek, onların ürünümüzü satın almalarını sağlamak durumundayız. Dolayısıyla bunu yaparken de bunu ehil insanlar yapsın diyoruz. Çünkü büyüyoruz her gün. Tamam, şimdi bunu bu örgütlenmeyi çok başarılı bir biçimde yürütüyoruz ama yarın iki yüz uçuş noktası dört yüz uçuş noktasına yükseldiği zaman bizim iki yüz büyükelçimiz dört yüz büyükelçi olmak zorunda. Bu anlamda çok donanımlı, özellikle tabii yabancı dil, dünyada konuşulan genel geçer bir yabancı dil ve görev yaptığı ülkenin yabancı dilini, yerel dilini bilmesini sağlamak için çok büyük çabalar sarf ediyoruz. Online dil eğitim programları onlara kullandırıyoruz. Mesela Liderlik Akademisi'nde Harvard Üniversitesi'nin e, yönetim eğitimlerinin uzaktan eğitim olan kırk dört modüllük eğitimlerini aldık. Ve bütün yönetici adaylarımıza kullanımını açtık bunları. Harvard Üniversitesi kırk dört modüllük, yani içinde stratejik yönetim olan, planlama olan, proje yönetimi olan, liderlik, iletişim filan gibi pek çok alanda bir uzaktan eğitim modülü var. kırk dört programdan oluşuyor. Bir paket, büyükçe bir paket. Bir yıl gibi bir sürede bitiriliyor bu kırk dört paket, eğitimden oluşan paket. Bunu aldık, arkadaşlarımızın kullanımına verdik. Tabii büyük yatırımlar yapıyoruz eğitime. Bu yatırımları yapmadan rakiplerimizin önüne geçemeyiz. Türkiye'de başka hiçbir havayolunun yapmadığı eğitim yatırımlarını yapıyoruz biz. Çünkü yöneticimizin bizim karlılığımıza, bizim rekabetçi gücümüze, bizim bütün bunları uzun yıllar boyunca sürdürebilmemize katkıda bulunmasını istiyoruz ve bu anlamda da evrensel kurallara göre onları yetiştirmeye çalışıyoruz. Stratejik planlama bu anlamda stratejik planı ortaya çıkaran bir karar alma ve belgeleme sürecidir. Elinizde bir stratejik planınız olması lazım. Bunda çeşitli anahtar göstergelerinizin, ölçülebilir göstergelerinizin olması lazım. Belli zamanlarınızın olması lazım ve bu zamanlarda bu çalışmaları tamamladığınızda kendinize belgelendirmeniz lazım. Kendinize ispat etmeniz ve göstermeniz lazım. Stratejik plan geliştirildikten sonra stratejik yöneticiler örgütün bu anlamda stratejik yönde de ilerlemesini yönetmelidirler. Bu anlamda bizim yapmaya çalıştığımızda ve ilk fazını uygulamaya koyduğumuzda stratejik liderler, stratejik yöneticiler yetiştirme çabası. Etkin stratejik planlama süreçleri stratejik düşünmeye bağlı yaratıcılık yönlerinde sürekli sürece dahil eder. Çünkü yaratıcı olmadan arkadaşlar, yaratıcı olmadan, yeni fikirler ortaya atmadan bir yenilik yapmak çok hakikaten mümkün olmuyor. Öyle yaratıcı mesela şeyler yapmak zorundasınız ki uçak içerisinde o eğlence sistemleri var ya, müzik dinlediğiniz, E, filmler izlediğiniz filan. E, şimdi biz akademi olarak oralara koyulacak bir takım uçakta, uçuş sırasında yolcuların işine yarayabilecek genel hayatlarında e, içerikler üretiyoruz. Yani bir iletişim eğitimi vermeye çalışıyoruz orada. Kısa bir iletişim eğitimi. E, ondan sonra işte uçakta daha rahat, daha az yorularak nasıl seyahat edeceğine ilişkin nefes alma teknikleri eğitimi vermeye çalışıyoruz. Ee, yine kendi işiyle ilgili sunum teknikleri, orada belki bir yirmi dakikasını ayırıp o eğitimi inceleyebileceği bir sunum teknikleri eğitimi vermeye çalışıyoruz. Ve bütün bu, bunları birkaç dilde vermeniz gerekiyor. Çünkü yolcularınız dünyanın pek çok ülkesinden e, ve herkes bir yabancı dil bilmeyebilir. Bunu pek çok genel geçer dilde, yani İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Arapça falan gibi, e, Türkçe zaten ana dili, e, pek çok dilde bunu üretmeniz ve e, müşterilerinizin beğenisine sunmanız gerekiyor. Şimdi stratejik planlamayı aşağı yukarı e, genel hatlar itibariyle ne olduğunu, özellikle sektörden uygulamalarıyla da, Türk Hava Yolları'ndan ve Türk Hava Yolları Akademisi'nden uygulamalarıyla da oldukça geniş bir biçimde ele aldık. Bir parçada e, izninizle stratejik yönetimde liderlik unsuruna değineyim. Ondan sonra e, sorularınız varsa onları alayım. Bir işletmede değer yaratacak stratejinin oluşturulması ve uygulamasına karar verilmişse aslında stratejik liderlik burada esastır demek. Yani ben bu kurumun kültürünü değiştireceğim. Bu kurumu rekabet edebilir hale getireceğim. Bu kurumun yöneticilerini kendim yetiştireceğim ve iyi olanaklarla yetiştireceğim. Ve bu rekabetçi ve karlı durumun sürdürülebilirliğini sağlayacağım diye bir karar verdiyseniz aslında siz stratejik liderliğin bütün özelliklerini taşıyor, uyguluyor ve ortaya koyuyorsunuz demektir. Bu anlamda e, işletmelerin yönetimden sorumlu kişileri, yani genel müdürleri, yani C E O'ları e, hakikaten çok önemli pozisyona sahipler. Onların vizyonu, e, onların e, vizyonu çerçevesinde, onların öngörüleri çerçevesinde şirket ileri gidiyor ya da gitmiyor. Hedeflere ulaşmak her zaman mümkün olmasa da liderlik vasfı taşıyan kişinin mücadeleci olması bekleniyor ki e, bütün bu ortaya koyduğu ve e, arkasında durduğu e, hedeflere doğru e, yürüyebilsin, emin adımlarla yürüyebilsin e, ve bu süreci e, kazansın, şirketine de faydası olsun. Arkadaşlar sorularınız varsa onları alayım isterseniz son birkaç dakikada. Ondan sonra da programımızı tamamlayalım. Buyurun.
Stratejik yönetimde karlılık, rekabet ve sürdürülebilirlik önemli unsurlar dediniz.
Evet.
Ee, dünyadaki en büyük rakibiniz Air France olduğunu
Şimdi dünyadaki en büyük rakibimiz kendimiz olduk aslında. Çünkü mentalite olarak kendimiz olmak zorundayız. Ee, pek çok e, havayolu taşıyıcısı var. Yani Avrupa'da büyük oyuncular var. Lufthansa, Air France, K L M, Swissair gibi bunların bir kısmı birleştiler. Türk Hava Yolları'nın büyüyen gücünü gördüğü için birleşti bunların pek çoğu. Ee, uzak yerlerden Avrupa'ya yolcu taşıyan e, hava yolları var. E, bunlar birbirleriyle birleşmeye çalışıyorlar.
Türk Hava Yolları'nın stratejilerini görerek birleşmeye çalışıyorlar. Onlar da bizi izliyorlar tabii bir yandan. Onun için biz e, e, rakibimizi kendimiz olarak belirledik. E, şu anda her şeyi çok iyi yapıyoruz, çok şükür. Bunun sürdürülebilir olması ancak kendimizle yarışmamıza bağlı. Kendimizle olan yarışı kazandığımız zaman daha iyi şartlarda hizmet sunuyor ve daha iyi şartlarda e, operasyonumuzu devam ediyor olacağız.
Ben şeyi soracaktım. Ee, Diğer e, havayolu şirketlerinin dünyadaki e, sizin gibi e, eğitim şeyi var mı? Eğitim programları?
Pek çok havayolu kuruluşunun eğitimi var. Ama pek çok havayolu kuruluşu aslında eğitimi kendi personelini eğiten bir hizmetici eğitim merkezi olarak görüyor. Biz zaten onu otuz bin çalışanımız için e, uyguluyoruz. Çok üst düzeyde uyguluyoruz ve bölgesel olarak pazarın avantajını da kullanarak bunu bir kar merkezi haline getirip diğer havayollarının personelini de eğitmeye yöneldik son birkaç senedir. Ve bunu da uluslararası sertifikalarla onaylattık. Dolayısıyla bizi tercih eden havayolu sayısı da her geçen gün artıyor. Pek çok ülkenin milli havayolunun personelini dahi biz eğitir olduk. Türk Hava Yolları olarak. Son sorumuzu alalım.
Genel bir soru olacak müsaadenizle.
Buyurun.
Ee, birkaç ay önce yaşanan e, işçi krizi vardı Türk Hava Yolları'nda. Onun prestij kaybına yol açıp yol açmadığını merak ediyorum.
Hiçbir prestij kaybı olmadı. Bir işçi krizi değildi o. Bir yasa dışı eylemdi. Biz de gereğini çok kararlı bir biçimde yaptık ve olay kapandı bizim açımızdan.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar bugünkü dersimiz burada sona eriyor. Ben hem sizlere hem de ekranları başından bizimle birlikte olan, T R T Okul'la birlikte olan değerli izleyicilerimize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.